Kitap Evreni. Hazırlayan Semra Alptekin. Sıcakların iyiden iyiye bunalttığı Temmuz ayından hepinize merhaba. Bu ayda size yine sizler için birbirinden güzel dört kitap seçtim. Umarım beğenirsiniz. Keyifli dinlemeler. İlk kitabımız Fısıltı Adam, Alex North. Kitap Getem'de otuz ayrım olarak Binnur Olguner tarafından seslendirilmiş. Son on yılın en iyi gerilim romanı. Steve Cavanagh Goodreads en iyi gerilim kitabı adayı. Karısının ani ölümünden sonra Tom Kennedy'nin tüm hayatı yerle bir olmuştur. Yeni bir başlangıcın kendisine ve küçük oğlu Jack'e iyi geleceğine inanır. Yeni bir hayat, yeni bir ev, yeni bir şehir. Ancak taşındıkları Fitterbank kasabasının karanlık bir geçmişi vardır. yirmi yıl önce seri katil beş kişiyi kaçırıp öldürmüştür. Frank Carter yakalanana kadar hikayesi gazeteleri etkisi altına almış, gece vakti kurbanlarını pencerelerinden fısıldayarak tuzağa düşürdüğü için ona Fısıltı Adam lakabı takılmıştır. Seneler sonra Tom ve Jack yeni evlerine yerleştikleri sırada bir çocuk ortadan kaybolur. Frank Carter'ın cinayetleriyle ürkütücü bir benzerlik taşıyan bu olayla birlikte eski söylentiler yeniden alevlenir. Ve sonra Jack tuhaf davranmaya başlar. Alex North, babalar ve oğullarının yürek burkan ilişkisini birkaç nesle yayarak küçük bir kasabada avlanan bir seri katil ve onu yakalamak için yürütülen soruşturmanın merkezine oturtuyor. İlmek ilmek örülmüş karanlık ve sürükleyici bir gerilim. İkinci kitabımız O Zaman Gerçeği Nasıl Öğreneceğiz? Şeyma Ünal. Kitap Getem'de on iki ayrım olarak Hülya Öztuncer tarafından seslendirilmiş. Nostaljik tınısıyla geçmişle şimdinin bağını kuran, yıkılan köprüleri onarıp çocukluğun saf ve içten alanını gezintiye çıkan öyküler. Çocuksu coşkuların dikiş tutmayan ne varsa bir bir onarmanın kitabı. Yaşamımızın sayfalarını çevirirken çocukluğumuza dair olanları koparıp bir kenara koyarız. O sayfalara yeniden bakmak uzun süre aklımıza gelmez.
Oysa çocukluğumuz bizi biz yapan anlar bütünüdür aslında. Biz ne kadar geçmişte kaldığını düşünsek de hiç beklemediğimiz bir anda çıkan rüzgar tüm sayfaları savurur, önümüze getirir. Unuttuk sandığımız, şefkate ihtiyaç duyduğumuz en zayıf anları, anne babamızla vakit geçirebilmek için beş dakikanın hesabını yaptığımız günleri, çocukluğa özgü, acımasızlığa varan, umursamazlıkla bir oyunu kazanmak için gösterdiğimiz çabaları, öylesine söylesek de hala içimizi kemiren o yalanı, ümidimizi hep diri tutan ufacık gülümsemeyi hatırlatır. O sayfaları tekrar tekrar okudukça anlarız. Çocukken kurduğumuz bağların yetişkin yaşamımızdaki yansımalarını, attığımız ilk adımları nasıl şekillendirdiğini ve o adım atma dürtümüzün nereden geldiğini. Şeyma Ünal, yaşama muzip bir kız çocuğunun gözünden baktığı kitabı, o zaman gerçeği nasıl öğreneceğizin nostaljik tınısıyla geçmişle şimdinin arasındaki perdeyi aralıyor. Dikiş tutmayan ne varsa tek tek onarıyor. Haydi çocukluğun anlık telaşlarını yetişkinliğin temkinli adımları eşliğinde hatırlayalım. Üçüncü kitabımız Garipname, Aşık Paşa. Kitap Getem'de kırk dokuz ayrım olarak Ayfer Tuzcu tarafından seslendirilmiş. Anadolu sadece siyasetten değil, kültürel olarak da adım adım yurt oldu Türklere. Aşık Paşa gibi Türkçeyi dili önde tutan şairler, kültür insanları tarafından bir adım daha öteye taşındı yurt fikri. Hikaye anlatmaya dayalı öğüt kitaplarının hayli geçmişe dayanan bir geleneği vardı ve Aşık Paşa bunu bize mal etmeye çalıştı. Garipname bir insan yetiştirme idealine bağlıdır. İnsani kamil mertebesi bu düşüncenin ufkunda parlar. Yalın bir dille sohbet etmenin sağaltıcı atmosferinde din, inanç, Allah, peygamber, iyilik, kötülük, fedakarlık, hayata ve insana dair ne varsa akla hayale gelmedik bağlantılarla iç içe örülür. Garipname'yi okumak bir insan, toplum ve ülke fikrinin adım adım doğuşuna eşlik etmektir. Dördüncü ve son kitabımız Kızsız Adam, Okan Vardarova. Kitap Getem'de on dört ayrım olarak Feyza Öztürk tarafından seslendirilmiş. Bugün sevgilimle kavga ettik sanıyorum. Meğer karanlıkta sehpaya çarpmışım. Yalnızlık zor. İnsanın tamam güldük eğlendik bitti artık bir sevgilim olabilir mi lütfen diye isyan edesi geliyor bazen. Artık eşli okeylerde eşimin dayım değil kız arkadaşım olmasını istiyorum. İleride bir gün elbet benim de sevgilim olacağına dair inancımı halen içimde saklı tutuyorum.
Ama o kadar ileride ki en az bir on beş kere daha dünyaya gelmem gerekiyor sanırım. İnşallah reenkarnasyon diye bir şey vardır. Herkesin en az bir sevgili hakkı olmalı. Ama görünen o ki biri hakkımızı yiyor. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var. Bu muhteşem bir şey. Darısı başıma ya. Ay hadi inşallah. Günümüzde pek çok yalnız insan yalnızlıklarından utanarak yaşıyor. İnternet dünyasının en naif ama en istekli bekarı, kızsız adamın hikayesi ise bize sadece yalnızlığımızdan utanmamayı öğretmekle kalmıyor, yalnızlıkla eğlenmenin mümkün olduğunu da kanıtlıyor. Yalnızlığın eziklik sayıldığı bu çağda kızsız adam bir devrim yaratıyor adeta.